Merhaba arkadaşlar, ben İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi beşinci sınıf İngilizce Bölümü öğrencisi Koray Cömert. Ben İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde dört senedir öğrenci temsilciliği yapıyorum. Ve e, öğrenci temsilciliği yaptığım süreç boyunca size neden İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ni seçmeniz gerektiğiyle ilgili birkaç tavsiye vereceğim. Öncelikle İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, Türkiye'nin ilk diş hekimliği fakültesi ve Türkiye'den gelen birçok hasta grubuyla ilgilendiğinden dolayı hasta potansiyeli olarak çok yüksek ve klinik gelişiminiz açısından size çok katkı sağlayacak bir fakülte. Ayrıca İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi akademik kadrosu bakımından çok yetkin, bilgili ve donanımlı olduğundan dolayı sizi akademik olarak da üniversite sonrası meslek hayatınızda oldukça iyi hazırlayacaktır. Ayrıca sosyal anlamına gelecek olursak, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin öğrenci kulüpleri mevcut ve Mayıs'ın ilk iki haftasında biz e, festival haftası düzenliyoruz. Bu festival haftasında e, alt üst dönem ilişkileri olarak çok sayıda sosyal faaliyette bulunuyoruz. Sizi de İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne bekliyorum.